Bu tabaklardan çorba içtin mi mide kanamasından gidersin. Hiç kurtulma şansın yok. Şimdi alırsın, 2 dakika sonra pişman olursun. Madem doğru söyleyeni dokuz köyden kovuyorlar, ben de yalan söylerim o zaman. Hem dokuz köyden de kovulmamış olurum.
Ferdi abi, kolay gelsin.
Alın.
Abi, abi, iyisin.
İstersen al, istersen alma. Allah Allah. Başka işim yoktu da sizinle mi uğraşacağım? <laughs> Ne halin varsa gör.
Hadi kolay gelsin.
Et yap, balık yap, ne yaparsan yap.
Ama Canan Karada ne diyor?
Mide kanamasından gidersen ona karışmam. Enfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan gelse nafile. Hiç kurtulma şansın yok. İzmir Atatürk ve Araştırma Hastanesi'ne sevk. Oradan da direkt buzhaneye zaten. <laughs> Başka çaresi yok.